Hadim Belediyesi olarak, Karatay Belediyesi, Mevlana Kalkınma Ajansı ve Muradın Olsun Derneği işbirliğiyle yürüttüğümüz İlmek İlmek Anadolu'dakiler ile Kenevir'den Hadim Bezine projesini hayata geçirmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Kadim bir kültürün ürünü olan Hadim Bezi'ni yeniden gün yüzüne çıkarmayı, bu eşsiz değeri gelecek nesillere aktarmayı ve aynı zamanda yerel istihdama güçlü bir katkı sunmayı amaçlayan projemiz, ilçemiz için önemli bir kazanım olmuştur. Doğal ve sürdürülebilir bir hammadde olan kenevirden elde edilen hadim bezi, hem çevre dostu üretim anlayışını desteklemekte hem de yerel ekonominin canlanmasına katkı sağlamaktadır. Proje kapsamında özellikle kadın istihdamının artırılması, geleneksel dokuma sanatının yaşatılması ve üretime dayalı kalkınmanın desteklenmesi hedeflenmektedir. Eğitimler ve üretim süreçleriyle birlikte vatandaşlarımızın meslek edinmesine olanak sağlanırken, Hadim Bezi'nin marka değerinin artırılması için de önemli adımlar atılmaktadır. Belediye Başkanımız Mehmet Çetiner'in vizyoner bakış açısı, ileriye dönük projeleri ve insan odaklı belediyecilik anlayışı doğrultusunda, Hadim'de işsizliğin azaltılması, üretimin desteklenmesi ve yerel değerlerin ekonomiye kazandırılması için çalışmalarımız aralıksız devam etmektedir. Başkanımızın öncülüğünde hayata geçirilen bu proje, sosyal belediyeciliğin ve kalkınma odaklı hizmet anlayışının somut bir örneğidir. Hadim Belediyesi olarak, ilçemizin kültürel mirasını koruyan, üretimi teşvik eden ve vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artıran projelerle daha güçlü, daha üretken ve daha umutlu bir Hadim için çalışmaya devam edeceğiz.